Merhabalar terazi burçları, hepiniz hoş geldiniz. 2024 yıllık burç yorumlarınızı yapacağız bugün. Genel olarak bakalım neler olacak. 3 ay 3 ay periyotlarla gideceğim. Yaklaşık 4 kart üzerinden bakacağız videoya. Bakalım genel etkilerine. Genel, kariyer ve iş olarak bakacağız. Bakalım yılın ilk 3 ayı genel etkiler teraziler için neymiş? Sonraki 3 aylar. Teraziler, böyle içinizde bir kemiren bir şey var sanki. Bir şey kemiriyor sanki içinizi. Aa, burası ıslandı. Bir dakika. İçinizi kemiren bir şeyler var gibi görünüyor. Kariyer için alalım. Kariyerde böyle sizi heyecanlandıran bir şey var sanki. Bakalım aşka gelelim. <clears throat> Hepsi görünüyor mu? Görünüyor. Açalım kartlarımızı. Dedim ya içinizi sıkan bir şey var diye. Kılıç üçlüsü kartı çıktı. Kalbiniz bir şeylere kırılmış. Aa, iki kart. Güzel. Okay. <laughs> Okay.
Evet, şimdi yılın ilk 3 ayı genel etkilere baktığımızda arkadaşlar kılıç üçlüsü kartı çıktı. Ya sanki böyle sizi çarmıha gelmişler de üzerinize bir sürü şey atmışlar gibi. Yani sanki siz şuymuşsunuz. Ve üzerinize de sanki etrafınızdaki insanlar taş atıyormuş gibi. Yılın ilk 3 ayı böyle hissedebilirsiniz. Ya da işte böyle bir şeyler olmuş olabilir. Bunun öncesinde ruhsal olarak biraz böyle duygusal olarak kılıç üçlüsü kartı ya da kalp kırıklığı manasına geliyor çünkü. Böyle içiniz daralabilir, bunalabilir. Etrafınızdaki insanlar sanki böyle taş atıp taş atıp kaçmışlar gibi terazi burçları size. Bu aileniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir, komşunuz olabilir. Yani etrafınızdaki herkes, akrabalarınız olabilir. Yani onlardan bazıları böyle üzerinize bir şeyler atmış. Anneniz olabilir, babanız olabilir bu. Böyle sizin canınızı yakacak şeyler olmuş sanki. Ve sizin ışığınızı söndürmüşler. İlk 3 ay hafif böyle üzgün ve melankolik geçiyor. Sonraki 3 ayla arkadaşlar Kılıç Kraliçesi ile sanki şey yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki hani o belki de işte bu ilk 3 ay sizi kırıp döken insanların yasını tutuyorsunuz ve yas tutma süreciniz bittikten sonra artık sonraki 3 ayda Nisan, Mayıs, Haziran aylarında Kılıç Kraliçesi ile biraz daha hani zihinsel düşünmeye başlıyorsunuz. Duyguları hapsediyorsunuz ya da duyguları hapseder gerçi Kılıç Kraliçesi. Her şeyi aklıyla düşünür. Keskindir, serttir. Belki de işte etrafınızdaki işte kalbiniz kırıldıktan sonra hani etrafınızdaki insanlara biraz daha sert davranmaya başlayacak olabilirsiniz sonraki 3 ay. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına baktığımızda Tılsım ikilisi kartı çıkıyor. Buralarda arkadaşlar böyle kararsız kaldığınız konular var sanki. Ya sanki şey düşünüyorsunuz. Ya ben şimdi onlara böyle kılıç ikilisi, kılıç kraliçesi gibi davrandım. Çok sert davrandım. Hiç böyle duygusuz davrandım. Acaba ben kötü bir şey mi yaptım bunu yapmakla diyorsunuz sanki.
İyi etmedim mi diye böyle düşünüyorsunuz sanki bir o aylarda. Sonrasında arkadaşlar Kılıç Kralı'yla daha sert bir tutum sergiliyorsunuz sanki son 3 ay diyorsunuz ki yok, doğru bir karardı. Ben doğru yaptım. Çünkü onlar benim kalbimi kırmıştı, benim canımı yakmıştı, beni üzmüştü. Ben doğru yaptım diyorsunuz son 3 ay. Ve iyi hissettiğinizi düşünüyorum. Bakalım kariyerde ne oluyor? Kariyerde ilk 3 ay arkadaşlar ölüm ve yeniden dönüşüm. Yani kariyer hayatınızda muhtemelen bir daha farklı bir yöne gitme olabilir. Yani nasıl? İşte çalıştığınız yerden ayrılıp daha farklı bir işe gidebilirsiniz. Ya da işte yıllardır çalışıyorsunuzdur ve şöyle diyebilirsiniz: Ben artık burada çalışmak istemiyorum. Ya da çalışmıyorsunuzdur yıllardır, ben artık çalışacağım diyebilirsiniz. Böyle radikal bir şey görünüyor kariyerde. Ya da işte atıyorum bir bölüm okuyorsunuzdur ve dersiniz ki ben artık bu bölüme devam etmek istemiyorum. Farklı bir bölüme geçeceğim diyebilirsiniz sevgili teraziler. Ben artık buradan devam etmeyeceğim diyorsunuz sanki. Ve buna karar vermek sizin bir 3 ayınızı falan alıyor. Sonrasında önünüzdeki seçenekleri değerlendiriyorsunuz. Bir sürü seçenek var, çıkıyor önünüze. Onu yapmak istemiyorum dedikten sonra önünüze bir sürü seçenek çıkıyor. Ve siz diyorsunuz ki ben hangisini seçeceğim şimdi diyorsunuz ve kararsız kalıyorsunuz seçenekler arasında. Yani yılın ilk 6 ayı seçenekler arasında kararsız kalma var. Ama sonra sanki bir şeye daha yakın hissediyorsunuz kendinizi ve seçiyorsunuz en sonunda. Bu seçtiğiniz şey sizden emeğinizi istiyor. Eğer emek verirseniz arkadaşlar para şövalyesi kartıyla, çünkü para kartları çıkmış. Eğer emek verirseniz bu şeye, o da size hani tılsım olarak, para olarak dönecek. Yani bu bir kariyer olabilir, işte bir işe emek verme olabilir. Ya işte o seçtiğiniz şey her neyse buna emek vermeniz lazım. Buna emek vermeniz gerekiyor ama bu şey biraz yavaş büyüyebilecek olan bir şey olabilir terazi burçları. Ama siz yine de emek vermeye devam edin. O şey size güzel bir şey getirecek çünkü yani tılsımlar getirecek size. Biraz yavaş ilerleyebilir süreç ama tılsımı getirir size. Son 3 ayda arkadaşlar kupa beşlisi kartı çıkmış. Burada sanırım Emek vermek size zor gelebilir ya. Siz böyle biraz aceleci biri misiniz? Eğer böyle aceleci biriyseniz yani emek vermekten vazgeçip olmadı falan deyip böyle son 3 ay her şeyi bozma eğilimindeymişsiniz gibi görünüyor. Yani açıkça söylemek gerekirse bence hani son 3 ay kupa beşlisi, yani şöyle olmayan şeylere odaklanmayın son 3 ay arkadaşlar. Yani bakın orada renkli, rengarenk bir kupa var. Bence olan şeylere odaklanın. Yaptığınıza, ettiğinize odaklanın. Umutlu bakın. İyi bakın, iyi olsun sizin için. Çünkü hani olumsuzluklara odaklanırsanız olmaz yani. Çünkü emek verecek görünüyorsunuz. Emek verirseniz güzel bir şey getirecek o şey size. Her neyse işte bu. Onu siz hayatınızda yaşarken görürsünüz. Emek verin. Ve olumsuz düşüncelere kapıldığınızda olumlu düşünmeye çalışın. Şimdi aşk hayatınıza gelelim. Aşk hayatınızın ilk 3 ayı arkadaşlar nostalji kartı çıktı. Kupa altılısı. Nerede o eski flörtlerim? Nerede o eski anılarımız eşimle? <laughs> Nerede o eski sevgililerin? Nerede o güzel günler? Nerede o hep hayalini kurduğum aşk der gibisiniz. Sonraki 3 ayda arkadaşlar sanki şöyle hissediyorum. Yani ilk 3 ay Mart'a kadar işte hiçbir aşk öyle eski aşklar gibi değil artık aşklar deyip böyle burun kıvırabilirsiniz birilerine. Sonraki 3 ayda bunun pişmanlığını yaşayacaksınız sanki. Yani yılın ilk 6 ayı böyle birileri gelecek, diyeceksiniz ki bu değil, istediğim bu değil, hayalini kurduğum bu değil, bu değil, bu değil deyip sonra pişmanlık yaşayacakmışsınız gibi sanki. Ya da şöyle olabilir, işte o hep hayalini kurduğunuz bir aşk türü varsa eğer, onun için böyle kendinizi kandırdığınız, ya mesela atıyorum bir erkek hayal ediyorsunuzdur ya da bir kadın, işte şöyle olsun böyle olsun falan filan olsun. Ama bunlar çok gerçekçi değildir. Yani atıyorum işte benim bir arkadaşım vardı. <laughs> Şey derdi yani, ben uzun boylu biri olsun istiyorum. İşte göbekli olmasın falan. <laughs> Kendisi bu videoyu muhtemelen dinlemeyecek. İşte göbekli olmasın falan diyordu. İşte kasları olsun falan, karın kasları ama göbeği olmasın derdi hep. Uzun boylu olsun derdi. Ama pek hayal ettiği gibi biriyle evlenmiyor şu anda. Uzun boylu değil, ondan aynı boyda. <laughs> Ve göbeği var. <laughs> Yani siz de sanki böyle şeyleri fark edeceksiniz kendinizle ilgili. Mart, Nisan, Mayıs aylarında. Sonrasında arkadaşlar tabii bu fark edişten sonra hayat sizin karşınıza şey çıkartır. Yani fırsatlar çıkartacak gibi görünüyor. Hangi aylara denk geliyor? Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında böyle hayat karşınıza fırsatlar çıkartacak ve bir fırsat çıkartacak. Evet. Ve siz o fırsatı değerlendireceksiniz. Ve o fırsat da para şövalyesiyle gelmiş. Bu da yavaş ilerleyecek ama sağlam bir ilişkiye doğru gidecek bu adamla. Biraz yine yavaş ilerleyecek. Ya siz sanki biraz tez canlı gibisiniz ama sizin iş ve kariyer hayatınız biraz yavaş ilerleyecek sevgili teraziler. O yüzden çok böyle acele etmemeye çalışın. Kendinizi bunaltmayın çok. İşte olmadı, etmedi falan çok. Bazen bazı şeyler hızlı olmaz işte. <laughs> Sizin de demek ki böyle bir yılınız. Umarım 2024 size çok güzel şeyler getirir. Açılımınız bu kadardı sevgili teraziler. Kanalı üye olmayı unutmayın. Beğendiyseniz eğer beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Benden danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında mail adresim ve Instagram adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.